Selamlar arkadaşlar, selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu arada dünya sıralamasında ilk yüze sonunda girdim. Gördüğünüz gibi 99. sıradayım. Şurada görebilirsiniz, Amigo at olarak 99. sırada yer alıyorum. Daha da yukarılara gideceğiz arkadaşlar. Yine Çoban'la birlikteyiz. Yine naraka bladepoint oynuyoruz. Efsane bir video olacağına inanıyorum. Efsane bir maç geçeceğine inanıyorum. Şimdi maça geçiyoruz. Öptüm sizi. Hadi maçta görüşürüz. Kardeşim, abi bizi taşı.
Canım sıkıldı senin kardeş.
Abi bizi taşı.
Yaşamıyor mu oğlum? Hayatını yaşa biraz.
Abi bize bu win'i aldır. Adın ne senin?
Blessings upon me, actually.
Rashford musun? Nesin sen? Bize bu win'i aldır reis. Kör oldum. Neredeyim oğlum ben? Sıkıştım kaldım burada ya. Burada altın bir şey gördüm.
Blessings upon me, actually.
Vallahi iki tane altın buldum.
Ne bu? Şey mi bu? Full nunchaku mu? Nunchaku challenge mı?
Uzun kılıç, uzun kılıç sarrım buldum. Güzel.
Helal lan sana çoban.
Morok buldum.
Oo, çobanın yanında mı takılsak? Ne diyorsun ya?
Blessings upon me, actually.
Ben de oo, ben ne buldum biliyor musun?
Baş.
Yağımın başı. Normal baş değil.
Ya söylemeseydin iyiydi birader. Hani video çekiyoruz hani ya, bunlar bir plan.
Orayı bipler. Editörün yok mu? Onları da ayarlayıversin.
Ayarlayıverirsin.
Tabii ayarlayıversin. Burada adam yok mu oğlum ya?
Sen şiven kaymış. Sen nereye gittin gene?
Burada adam yok. Adam Karadeniz'e gittim de. Bu şivenin Karadeniz'le bir alakası yok.
Blessings upon me, actually.
Ha.
Hadi ya.
Anka patlaması. Uzun kılıç becerisi. Nice. Bana da çıktı. Hadi hemen uzun kılıç bulalım.
Blessings upon me, actually.
Aa, ne buldum lan?
Uzun kılıç mı? Ver lan uzun kılıcı.
Aa, şunu şöyle kullanalım. Okey. Bakayım. Çok iyi baba. Çok iyi.
Oo.
Çok iyi. Ama adam yok saçma bir şekilde. Neden?
Nereden bilelim ya?
Bir de inanılmaz bir sis var. Bu ne birader ya? Göz gözü görmüyordu.
Blessings upon me, actually.
Bu ne? Hançer sap. Ona gerek yok.
Kapı açarım.
Bir dakika. Bunu senin galiba. Bir kanca sesi duydum ekstra ama. Ha? Gel gel, sağda silah sesi şu taraf.
Enemies.
Oha, direkt adamı ses kasarak direkt adamı işaretledim lan görmeden.
Onu ben şey yaptım.
Care to join me in this fight?
Ha sen şey yaptın. Adam.
Come on, team. Don't make me kill them all myself.
Adam tutmuyor yine lan.
Nereye gitti lan o?
I cannot.
Lan gel buraya. Çağırma şimdi. Ha?
I wish I could say you fought well.
Seni mi kovaladınız burada bütün gün? Biri daha sıkıyor bize. Yakaladım, burada lan, burada.
Allah.
Oha, çok kalabalık lan.
The enemy is getting close.
Let's blow something up.
Attack our enemies, or I
Your death
Öl lan.
shall make you regret it.
Ha.
one step closer to victory.
Enemy at close quarters.
Daha var mı?
Var var.
Let's bring in the big gun.
I will remember you.
Oh, wake up call.
Nereye kaçıyorsun lan? Bu bizden mi lan? Sen misin oğlum?
Combat worthy once more.
<laughs> Heyecanlandım dur. Başka var mı?
Bilmiyorum.
Var var, burada biri bana dalıyor.
What a hungry thing the blade is.
Üf.
The shadow will shortly begin to spread.
Abla yok oldu bak.
Oğlum adamlara ne yaptık lan?
Nothing like the smell of freshly polished steel.
Adamlara iyi şeyler yapmadık da benim silah hala gri.
Benimki de gri. <laughs> İşi komik yanı o. Olsun.
And sturdy now.
Gri silahlarla güzel oyunlar. Let's go. Gri miri vuruyoruz reis. Ha, ödül avı buldum. Alıyorum.
Bak buldum skin bunları.
Hop, adam hemen sağımızda. Gördüm.
I cannot.
Yat oğlum.
Benim kılıç buldum sonunda.
Our foes approach.
Burada var.
Geldim ona.
Yakalayamıyorum bir türlü.
Onun.
Let's blow something up.
Bu neydi lan?
Biri daha geliyor.
Ben gel.
Nereye geliyorum lan?
Oha! Skill'i gördün mü?
I will remember you.
Hoppa. Helal oğlum.
Lan yaptığı hareketi görüyor musun?
Gördüm oğlum, o benim sana dediğim işte. Uzun kılıç değil mi?
Evet. Bu kanatlarım bir şey atıyor.
Abi bir tane daha ödül buldum, aldım. Hala yanımızda adamlar.
Nothing like the smell of freshly polished steel.
Buldum.
It was not to be this time!
Adama neler yaptık.
Yavuz. Bir tane daha geldi.
Why do they challenge me? It never ends well.
Çok iyi. Mavi uzun kılıç var lazımsa.
Daha geldi.
As strong as my heart. It was not to be this time!
Bu hareketi kes.
Oğlum adam ne oldu lan? Hala beyaz kılıçla oynuyorum anasını satayım. Nasıl bir oyun oldu ben anlamadım.
Top geldi. Top geldi. Bir top daha geldi. Başka bakayım ne gelecek.
The gods are kind to this old monk.
Büyük kılıç geldi.
Oy büyük kılıç geldi. Büyük kılıç bulmam lazım.
Vardı. Değil mi?
Büyük kılıç. Gel kardeşim. Let's go.
17 kişi kalmış lan. Nasıl oluyor bu?
Nasıl lan oyun bitmiş ya. Allah kahretmesin. Kaç kill var? Güzel kill var mı bari? Kaç killim var? Kaç güzel oldu mu?
Geç gidiyor. 4 4.
Kaç kaç? 4 mü?
Evet.
Dur bakalım maç sonuna doğru güzel adam bulursak o zaman. Bu süvari külçesi. Aa, adam gördüm önümde. 2 kişi 3 kişi girdim.
Enemies are nearby.
Morzulları falan var ha, dikkat et.
I shall purify the souls of
Not. I am
Bastım ultiyi.
their filth.
awakened!
O da bastı, dikkat et.
My cursed blade is starved for more phoenix steel.
Aldım ikisini.
İçeride bir yere.
Geldi üstünüzde, geldi geldi geldi. Kaldırmasına izin var mı?
Why do they challenge me? It never ends well.
Öldü mü lan?
Öldü. Değişik mi?
Çubuk, hançer, mızrak. Bunda bir süvari külçesi daha var istiyorsanız. Easy easy easy. Bunlar var. Çöpü çöpü falan filan. Alan burada. Tamam. Hemen canımızı dolduralım.
As strong as my heart.
Altın çakar almaz buldum. Bununla birinin kafasına vursam kaç vurur acaba? Ama şurada altın. Bu ne lan? Hayır. Hadi oğlum güzel bir şey var. Gerçi her şeyim var ki.
Blessings upon me, actually.
Onunu <laughs> her şeyim var derken çıkana bak. Altın top çıktı.
Altı top mu çıktı versene. Top ürünlerim var bir sürü.
Gel böyle.
Vay ikişer ikişer mi atıyorsun lan?
Bilmiyorum.
Neredesiniz delikanlılar?
Düz yörünge varmış. Düz yörünge dümdüz gidiyor.
At bakayım bana doğru.
Oy. Bak havaya atıyor. Gördün mü? Uzaya gittiler.
Aa, harbiden lan. Kaldı geriye 9.
Biz de onların...
Şu drop'a mı gitsek acaba ya?
Onwards.
Drop'a gidelim. Belki oralarda var. Hiçbir yerde fight da yok. Soldan bakıyorum öyle neden de yok. Drop alan dışıymış ama. Dur bakalım hadi gideyim, belki drop'tan bir şey çıkar.
Geliyorum.
Oğlum kapanmış lan bu.
11 kişi.
Gelme gelme, geliyorum ben.
11 kişi kaldı.
Blessings upon me, actually. <laughs>
Neredesiniz millet?
The shadow thickens.
Bir kişi daha gitti.
Tamam.
Kolay geldi yani. Diğeri çok zor diyor. Buna giriyoruz. Bunda da adam çıkmıyor.
Evet bu da. Ya bu nasıl olur biliyor musun?
Geçen biz burada 47 kilo aldım ya. Ben burada geçen 47 kilo aldım.
Bunu nasıl yapabiliriz biliyor musun? Bunu çok adamın geldiği yere doğacağız. En başta direkt 5-10 kill çekeceğiz. Öyle olur anca. Bizim ilk başta hiç fight'ımızın olmaması bitirdi bizi.
The awakening is here.
Adam vardı kanka. Gelen vardı o ya.
Ha?
Yanımızdaymış ya.
Girdi.
Care to join me in this fight?
Don't let me have all the fun.
I cannot.
Attack our enemies, or I shall make you regret it.
Oğlum bak yere inemiyorum lan.
I cannot. I am awakened.
Bastım ultiyi. Aldım bir tane.
Elini tut. Tut elinden.
Dur dur. Oğlum diğerleri ölmüş zaten. Vurdum. Aldım bir daha vur.
Tag, you're it.
Değil.
Aldım onu da. Vurdum. İkisi de öldü. Ne oldu lan böyle, ben anlamadım ben lan.
Well protected. How reassuring.
Ha burada da diğeri ölmüş. Okey. Bir takım mı kaldı şimdi geriye?
Evet.
Gel bir de yukarı gidelim hadi madem. Tamam. Don, don, don. Son bir takım kaldı. Son 3. Hadi bakalım.
Geldi onlar da karşımızda.
Hadi lan. Aa valla. Öf, burada ilk defa fightlayacağım lan.
Chug, chug, chug!
Gotcha.
Gel lan buraya.
I cannot.
Raise colors. Let them know fear.
Herkes 1 vs 1 atsın arkadaşlar.
I will remember you.
Ben birini aldım.
Healed!
How's that for a wake-up call?
The awakening is here. I cannot.
Birini daha aldım.
Don't let me have all the fun. I wish I could say you fought well.
Yatın oğlum aşağı. İlk defa burada fight attım. Çok hoşuma gitti. Hem oyunu kazandık. Nice.
I am awakened.
Let's go. Mükemmel oyun sonu lan.
Kazanmadık lan. Kazanmadık daha.
Nasıl oğlum? 3 kişi işte, nasıl kazanmadık?
Ölünce aşağı gidiyorlar.
Hadi ya.
Aynen.
Hayır oğlum, bitti işte.
Şurada.
Get over here!
3 kişi var.
Tamam Aa bitmiş.
Nothing like the smell of
Nasıl ya?
3 ruh var.
freshly polished steel.
Doğacaklar.
İyi de nerede doğacaklar? Ne oldu arkadaşlar?
Ben de
Bir dakika, oyun bozuldu. İlk defa böyle bir oyun sonu gördüm ben.
Ben de o sonu ilk defa böyle gördüm.
Ben oraya hep çıkıyordum. Hiç kimse gelmiyordu. Bedavadan ödülü alıp çıkıyordum. İlk defa adam geldi. Hem de oyun sonunda adamlarla fightladık lan. Evet, nasıl olacak şimdi?
Bakacağız şimdi. Dur.
Doğdu doğdu doğdu. Bir yere doğdu.
This soul altar.
Bakacağız şimdi. Göreceğim. Bakayım nereye doğmuşlar. Ananın nikahı.
Nereye doğmuşlar?
This soul altar.
Allah! Gelin lan buraya, bir tur daha kapışacağız sizle.
<laughs> Gel gel.
Çok hoşuma gitti lan bu oyun sonu.
Güzeldi güzeldi.
Girdim ben adamlara.
I cannot.
Ya birini çok fena kombaladım.
I will remember you.
Aldım birini.
Yanımda biri.
Gotcha!
Yani cayır cayır yanıyor birader. Birader yanıyor.
Çok iyisin. Ne oldu, bitti mi? Bir adam var. O şeydi, o şeydi kanka. Alevliydi o. Bastı kaçtı galiba.
Burada burada burada. Burada burada önümde.
How's that for a wake-up call?
Yanıyor.
Nerede lan?
A
Önümde önümde.
The awakening is
soul altar.
Yakaladım onu.
here.
Gotcha!
If I were Nobunaga, I would admit I never tire of victory.
Helal oğlum size.
Sonunda ve 37.
Al bir de sana ulti. Bir de yere vur oğlum. Helal oğlum sana amigo.
Güzeldi.
Eline sağlık çobancım. İlk defa o yukarıda fight attım sonunda. Çok hoşuma gitti. Hem de oyun sonu fight'ı. Demek ki of, yine 28k vurmuşum. 13 skor. Çoban 17k vurmuş. Bize gelen adam 15. Kaç? 18 24 skorumuz var toplam. Çok iyi hasarımız var ama. Efsaneydi. Çok iyiydi. Arkadaşlar eğer video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın canlarım. İlk defa o yukarıda özel alanda fight yaptım. Çok hoşuma gitti bu video. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.